Değerli NCM yatırımcıları, herkese merhaba. Ben Serdar Pazı. Yurtdışı piyasa bültenini bu sabah itibariyle sisteme yükledik ve sizlerin de takip ettiği gibi Asya piyasasında nispeten daha çekimser başlayan Amerikan vadeli endeksleri seans açılışına doğru pozitife geçmeyi başardı. Geçtiğimiz hafta bakıldığında Fed'in beklenenden daha güvercin duruşuyla birlikte endekslerin haftayı %2 ve üzerinde kazanımla tamamladığına şahit olduk. Bu da bakıldığında S&P 500 ve Nasdaq endeksleri için çift taneye %10'lara yakın bir getiriye işaret ediyor. Tabii yeni hafta bakıldığı zaman Cuma günü Good Friday dolayısıyla işlem olmayacak. Yani 4 günlük kısa bir haftaya başlıyoruz ve haftanın başlangıcında da sizlerin de görebildiği gibi vadeli endeks kontratları tarafında hafif pozitif bir seyir. Bakıldığında yeni rekor seviyeler gündeme gelebilir mi? Tabii ki yukarı yönde revizyonlar aracı kurumlardan, yatırım bankalarından geliyor. Özellikle Nasdaq tarafında, S&P 500 tarafında yüksek teknoloji üreten şirketlerin başta Nvidia olmak üzere kazanımlarının ön planda olduğunu görüyoruz. Nvidia bültende dile getirdiğimiz gibi 1000 psikolojik eşiğini aşabilecek mi? Orayı aşabilirse tabii yeni bir hikaye başlatabilir. Belki S&P 500'de 5300'lerin üzerinde 5400'lere doğru yeni bir hikaye başlayabilir ama tabii bunların haricinde muhteşem yedili içerisinde her hisse için işler çok yolunda gitmiyor. İşte yılbaşından bu yana bakıldığı zaman Meta'nın performansı fena değil ama Tesla tarafında kar satışlarının devam ettiğini görüyoruz. Gene Google tarafında, Alphabet tarafında, Palantir gibi hisselerde, Amazon gibi hisselerde, teknoloji hisseleri içerisinde bakıldığı zaman yöneticilerin yaptıkları kar satışları, belli miktarda hisseyi elden çıkarmaları acaba buraya kadar kar elde ettik, yeterli, buradan çok daha fazla yukarı yönde potansiyel yok mu diye düşündürüyor. Yine benzer şekilde bu şirketlere Avrupa Birliği tarafından açılan regülasyon davaları da karlılık üzerinde bir negatif unsur yaratır mı diye değerlendiriliyor. Tabii bakıldığında Cuma günü özellikle geçtiğimiz hafta sonuna doğru bir rotasyondan da söz etmek mümkün. Yani Dow Jones gibi normalde daha geride kalan, daha sanayi tarafındaki şirketleri, daha reel sektörü, daha belirli bir değeri hali hazırda içeren şirketleri barındıran endekslerde ve Russell 2000 gibi küçük orta boy işletmeleri barındıran endekslerde bakıldığı zaman daha tatminkar performanslar geldiğini gördük. Global tarafa bakıldığı zaman sabah itibariyle Asya'da hem Çin'in para birimine yuan'a müdahalesiyle, yani dolar karşısında değer kaybını limitleyen bir müdahale, hem de Japon Merkez Bankası tarafından bir sözlü müdahale şeklinde yine müdahil olunduğunu gördük. Bunların tabii etkileri şüphesiz. Fed tarafından gelen nispeten güvercin açıklamaya karşın Avrupa Merkez Bankası da muhtemelen Fed'den daha önce faiz indirimine başlayacağından Euro dolar paritesinde aşağı yönde seyir yaşandığına şahit oluyoruz. 1.0850'nin altında muhtemelen 1.07'lere kadar devam edebilecek bir geri çekilmeden burada söz etmek mümkün.
Altın bakıldığında Moskova'da yaşanan saldırılar sonrasında artan jeopolitik tansiyonla beraber yönünü yukarı çevirerek haftaya başladı. 2170'li seviyelerdeyiz. 2222'deki tarihi zirve zorlanabilir yukarı yönde. Yeni zirveler söz konusu olabilir. Bakıldığında merkez bankalarının altın alımlarının piyasayı domine etmeye devam ettiğini görüyoruz. Her ne kadar kripto varlıklara daha ziyade bireysel taraftan yönelim, o ETF'lere giriş için altın ETF'lerinden, değerli metal ETF'lerinden çıkış söz konusu olsa da merkez bankalarının talebi aslında bakıldığında tek başına yeteri kadar güçlü altın fiyatlarını yukarı çekmek adına. Tabii petrol tarafına da değinmeden olmaz. Orada Kızıldeniz tarafındaki jeopolitik tansiyon, diğer taraftan OPEC Plus üyelerinin gönüllü olarak arz kısıntılarını devam ettirmesi, Ukrayna-Rusya savaşı yeni bir hal, yeni bir boyuta doğru dönüşür mü? Buranın yarattığı tedirginlikle beraber fiyatlar son 3-4 ayın zirve seviyelerine yakın. WTI 80'in üzerinde kalmaya devam ediyor ve Brent petrolde benzer şekilde 85'in üzerinde. Burada tabii ki Çin esas itibariyle belirleyici, dünyadaki enerji ithalatı noktasında en fazla belirleyici ülke konumunda olduğundan oradan nispeten daha düşük bir talep ama onun yerini almaya namzet olan Hindistan'dan özellikle gümüş tarafında, endüstriyel kullanımı olan metaller tarafında, alüminyum, bakır, gümüş gibi metaller tarafında artan bir ithal talebi var. Dolayısıyla bakıldığında burası da enerji talebini dengeleyici bir unsur olarak ön plana çıkıyor önümüzdeki günlerde. Tabii dile getirdiğimiz gibi Dow Jones için 40.000 seviyesi, S&P 500 için 5300'ler aşılırsa yeni bir hikayenin söz konusu olması, Nasdaq 100 endeksi için 18 binlerin üzerinde kalınmasıyla potansiyel 20 binlere doğru bir hareketin söz konusu olabilmesi adına işte takip ettiğimiz işte Microsoft için, Apple için, Tesla için ama başta Nvidia için 1000 seviyesi oldukça kritik bir öneme sahip. Burası aşılmadıkça nispeten hareketin genele yayılması, belki endekste çok anlamlı değişiklikler olmadan ilk turda yeteri kadar performans sergileyemeyen diğer hisselerin peşi sıra takip ettiği bir döngünün içinde olabiliriz. Veri trafiği bu hafta sizlerin de malumu nispeten sakin. Yani bugün yeni ev satışları, yarın Conference Board Tüketici Güven Endeksi, haftanın devamında büyüme tarafındaki nihai okuma gibi veri akışı var ama esas piyasaların kapalı olacağı Cuma günü gelecek olan PCE, Fed'in bakıldığı zaman en favori enflasyonu takip ettiği endeks olan kişisel Consumption Expenditure Endeksi. Bu tabii ki enflasyon için önemli bir öncü gösterge. Burada manşet tarafta ve çekirdek tarafta, gıda enerji hariç bakılan taraftaki değişimler, Fed Haziran'da mı faiz indirimine başlar yoksa Temmuz'a, hatta belki yılın 3. çeyreğine mi sarkar ilk indirim noktasında ve tabii ki emtia tarafında da belirleyici olacak diye düşünüyoruz. Evet, kısaca bültende verdiğimiz doneleri, bilgileri özetlemeye ve piyasaya ilişkin beklentilerimizi sizinle paylaşmaya çalıştık. Haftaya yeni bir yayında görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.